Harfiyat aracı kullanıyordu. Harfiyat aracı temizliği yaparken, mikser temizliği yaparken dün akşam 10 çeyrek civarı söylenenlere göre kafasını içeri sokuyor hortumla temizlemek için, dengesini kaybedip düşüyor. Bize söylenen bu, adli tıp sonucu daha çıkmadı. Ama kesinlikle hiçbir ekipmanları, başında kaskı, eldiveni, bir yeleği, yani hiçbir şey yok üstünde bize gelen adli tıptan. Olay gerçekleştiğinde 10.30 civarında oluyor. Bize 1.30 civarı gibi 3 tane iş yerinden iş arkadaşları evimizin adresini bilmeden mahalle mahalle babamın adını verip sorgulayarak buluyorlar.